Arkadaşlar şimdi Zeynep'e ölme şakası yapıyorum. Gördüğünüz şu duvara çarpacağım. Yakınım hatta biraz. Şöyle geliyorum. Artık çarpıyor arkadaşlar. 2 dakikada bitiyor bu arkadaşlar. Hayır. Zeynep. Zeynep. Gel. Gel bir. Bu hayatımın sonu.
Ne demek?
Ne demek ki? Hayatımın sonu.
Ne demek? Sangalyoz. Sangalyozları öldürüyor. Sangalyozları öldürüyor.
Hayatımın sonu dedim ya.
Sangalyozlar kafana geldi.
Gel. Daha öldürdüm. Bakın montu burada. Ben ne oluyor be, öldüm mü ben? İlaç içtim en azından. Biri bana ilaç içirdi. Elim tuttu ya. Neyse ben gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Az önce biri geldi. Biri geldi bana sevap tuzak yaptı. Hemen ben buraya çıkacağım.
Zeynep ablam da denesin bakalım ne kadar yukarı atabiliyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Taha'yı çekeceğim. Hop. Arkadaşlar beni arkadan biri düşürdü. Kim olabilir ki acaba? Yorumları yazın kimdi? Az önce arkamda benim o hırsız mı vardı yoksa tahmin ettiğim hırsız? Olabilir. Olabilir. Gördüm gördüm. Gel kedicik, gel kedicik, gel kedicik. Arkadaşlar bu arada yeni bir kedimiz var. Dumanın sıçtığı videoda. O videoyu çok izlerseniz çok sevinirim. Şimdi ben buradan şöyle bir şey yapacağım.
Arkadaşlar şimdi Taha'yı yine çekeceğim. Burayı kafamı değdirmek istemiyorum. Burası sokum. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın sizin için o kadar emek harcıyorum ya. Emeklerimin karşılığında bir 203 abone olduk. 700 beğeni aldık. Teşekkür ederiz hepinize. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.